8,5 gibi falan öğrendik. Biz Öğretmenler Günü kutlaması yapacaktık. Akşam 7.30'da buluşacaktık kafede. Aradık gecikince çünkü saatinde gelen bir insan. Aradık bakmadı. Bir daha aradık bakmadı. Mesaj çektik bakmadı. Sonra kızını aradık. O da annem çıkalı yarım saat 40 dakika oldu dedi. Bu kez panikledi, kızı da panikledi. Çıkayım bakayım dedi ama biz şey yapmadık. Yani sen çıkma biz bakarız. Yani yolu şaşırmıştır çünkü yabancısı buranın. Karanlıkta uzak yerden geliyordur diye. Sonra biz birkaç veli arkadaşlarımızla dedik ki bir bakalım karşılayalım. Birkaç yere gittik dağıldık böyle. O sırada zaten trafik kazası olmuş ama biz onun olduğunu bilmiyoruz. Bunu da bir velimiz görüyor ama öğretmenimiz olduğunu bilmiyor. Biz öyle geçerken kızı da durmamış, aşağı inmiş. Oraya vardığında kaza olduğunu görmüş ama kim olduğunu bilmiyor. Sorduğunda annesi olduğunu öğreniyor. Orada öğreniyor. Bizi arıyor. Buluşamadık yani. Son görüşecektim, buluşamadık.
Aslında sözcüklerin tükendiği yerdeyiz şu anda. Acımız çok büyük gerçekten. Yani elin bir kaza sonucu hele ki yani bizim için, öğretmenlerimiz için çok değerli bir günde kıymetli arkadaşımız Gülşen hocamızı kaybetmemiz hepimizi derinden yaraladı. Evet, bunun farkındayım.
Bizler için çok zor, öğrencilerimiz için çok zor. Hepimiz için çok zor, bunun farkındayız arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim.
Çok iyi biriydi.
Evet. Derste neler yapıyordu?
Çok güzel şeyler anlatırdı. Her şeyi söylerdi, öğretirdi.
Çok güzel, güzel yüzlü ve gülümüzdü. Ama belki biz onu üzdük diye oldu. Onun morali bozulurdu.
شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم. لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة.